O iki yüz tane işi yarın hayatta yetişmez. Ha, o bin taneyi zaten geçen hafta yollamıştım biliyorsun. Merhaba, ben Ceren Sille. Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz doğumluyum. Ee, üniversitede moda ve tekstil tasarım okudum. Ondan sonra iş hayatına atıldım. Ee, ondan sonra kariyerimi geliştirmek adına Londra'da baskı ve tasarım eğitimi aldım. Ve ondan sonra İstanbul'a geri döndüm. Ee, baskı tasarıma devam etmek istedim çünkü tişört desenleri her zaman benim hoşuma gitmiştir. Ee, ülkeye döndükten sonra tabii ki kendim çalıştım. Birazcık kendimi geliştirmek için bir firmada çalıştım. Baskı üzerineydi. Ee, ondan sonra kendi işimi kurmaya karar verdim. Ve ilk olarak en basitten internete baktım. İnternetten makineleri araştırmak istedim. Ve D T G'nin adını birçok yerde gördüm. Ee, burada da distribütörü olduğu için şanslı konumdayım. Onun dışında yurt dışındaki sitelerden de araştırdım ve çok olumlu yorumlar duydum. O yüzden fuara gitmeye karar verdim. Ee, görüşmelerim sonucunda da almaya karar verdim ve kendi işimi bu şekilde kurmuş oldum. İşimi home office olarak yapmaktayım. Ee, çünkü home office için çok uygun bir makine olduğunu düşünüyorum. Bir kere çok sessiz, e, ve elektrik çok az harcıyor. Bir buzdolabı kadar harcıyor. Ee, komşularım hiçbir şekilde rahatsız olmuyor. Evde kendi ofisimi, kendi odamı kurdum ve burada rahatlıkla çalışabiliyorum. Hatta internet sitesi olduğu için internetten müşterilerim daha fazla ve internetten birçok sipariş alıyorum. Ee, bir tane daha makine almayı hatta düşünüyorum. Ee, işleri çünkü büyüteceğim. Büyük ihtimal şu an öyle <laughs> gözüküyor. Şu an çok memnunum. T T S Dijital hem alım sürecinde hem de alım sonrası destek sürecinde bana çok yardımcı oluyor. Ee, zaten bir telefon uzaklığımda ne zaman arasam en kısa zamanda gelip, e, benim sorularıma yardımcı oluyorlar. Şu ana kadar zaten hiçbir sorun yaşamadım makineyle ilgili. Benim için çok pratik bir makine. Özellikle önceden başka makineler de kullandım ben ve bu çok pratik, bunu söylemeliyim. Ee, benim için en büyük avantajı iki tane baskı aynı anda yapabilmesi ve istediğim zaman daha da büyük baskı yapabilmem ve bu birçok makinede olmayan bir şey. Aynı zamanda çok kısa sürede baskı yapıyor. T T S Dijital'in tüm yardımlarından dolayı bütün çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.